Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda Vegas'tayız. Çok güzel bir gün bizi bekliyor. Niçin geldik? Microsoft'la Forza'nın davetiyle geldim buraya. Piste gideceğiz biraz sonra. Şu gördüğünüz kocaman otobüsle. Çok acayip arabalar kullanacağız. Güzel bir gün olacak. Bugün böyle farklı bir video yapayım istedim. Çünkü bugün kameramanım yok. Kamerayı ben taşıyorum. Artık bakalım neler olacak. Otobüse binince içeride bir sürü influencer var. Onlarla biraz sohbet ederiz. Kim var kim yok hiçbirini tanımıyorum. Dünyadan bir sürü influencerlar gelmiş. Dünyadan bir sürü gamerlar gelmiş. Biraz onlarla sohbet ederiz. Ne yapıyorlar onları tanırız. Ondan sonra piste gideriz. Bakalım neler olacak. Bu arada güneş falan da arkama alıyorum. Nasıl çıkıyorum hiç bilmiyorum. Biraz da heyecanlıyım çünkü ilk defa tek başıma video yapıyorum. Hele böyle vlog tarzı eline kamerayı alıp konuşma ilk defa alıyor. O yüzden beni affedin. Çok güzel bir video bizi bekliyor. Şimdi Vegas çöllerinde piste gidiyoruz. Araba kullanıyoruz. Bakalım başına neler gelecek. Hadi başlayalım. Şimdi hep beraber toplandık. Öyle bütün grup şöyle göstereyim. Bayağı kalabalık. Otobüs de şöyle. Otobüs de bu arada biraz geniş. Pardon baba. Herkes aynı şeyi çekiyor. Bak böyle. Bir saat falan sürecek. Bayağı bir uzun olacak. Geçelim bir otobüse. Bu önümdeki dayı bayağı komik ya. Şu abi. Herkes bir şeyler çekiyor abi. Çok enteresan. Evet arkadaşlar, saat 8'e çeyrek var. Otobüsteyiz. Bu şekilde. Çöle doğru gidiyoruz. Neymiş buranın adı? Spring Mountain Resort diye bir yer. Orada piste çıkacağız. Bak programı da göstereyim sana. Şunlar kullanacağımız arabalar. Cadillac CT4V Blackwing, o çok enteresan bir araba. Bayağı iyi. Bir de Corvette C8 var. Corvette C8'i gerçi kullanmıştık ama bakalım. Yani pistte kullanmak tabii farklı olacak. Kel kafa hayvan gibi yanacak tabii çölde. Güneş koruyucusu bulmam lazım. Artık sonra sonra bulacağız. Önde Almanya'dan bir arkadaşlar var. Önümde Alman kızlar oturuyordu. Onlardan şey aldım, güneş koruma. Kafaya sürelim. Kafam nasıl gözüküyor? Muhtemelen bembeyaz oldu herhalde ya. Şöyle. Kellik başa bela ya. Ya milletle sohbet edeyim diyorum ama ya otobüs giderken de ayağa kalkıp konuşmak da biraz sıkıntı yani. Olmazsa inince yaparız milletle sohbeti. Baksanıza şunlara. Bilmiyorum gözüküyor mu ama hani filmlerde gördüğüm kaktüsler gerçekmiş ya. Şuna bak. Bu arada burası Grand Canyon dedikleri yer. Şimdi bir 10 dakikaya kadar piste gidiyormuşuz. Aman diyor, otobüsten inince birbirinizden ayrılmayın. Size bir sürü bir kağıt imzalatacağız falan diyorlar. Muhtemelen işte bana bir şey olursa, çarparsam, ölürsen gibi kağıtlar imzalayacaklar. Sorumluluk kabul etmiyoruz diye. Bir de birbirinizden ayrılmayın, size bir sürprizlerimiz var dedi. Bakalım ne sürprizler var, ben de merak ediyorum. Artık Microsoft bir güzellik yapmıştır diye düşünüyorum. Dün akşam bir toplantı vardı. Orada iki tane kumanda verdiler. Onları da gösteririm. Şimdi buraya hatta araya girerim. Evet, geldik piste.
Corvette'leri kes. Bak bak bak. Gerçi hepsi C8 bunların ya. Öyle bir Z06 falan bekliyordum açıkçası. Evet, otobüsten iniyoruz. Arkadaşlar. Hey, how are you? Lan film setinde gibiyiz ya, işe bak. Şimdi birkaç kağıt imzalayalım bakalım. Yalnız şöyle bir şey göstereceğim. Hediye dedikleri şeyi gördüm de o yüzden bir duraksadım. Kask yaptırmışlar sanıyorum. Bir göstereceğim şimdi. Ya babalardaki ekipmana bak yalnız ya. <laughs> Biz de burada ufacık GoPro ile bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. Herkese imzaları attırıyorlar. Çok ekstrem bir şey yapacaklarını zannetmiyorum ya. Ha, izin verseler ben çok ekstrem işler yaparım da o kadar izin vereceklerini zannetmiyorum yani.
No, braking, braking, braking. Brake, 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 brake.
İsmi bulup imzayı atıyoruz bak burada.
Alexandra?
Evet, bileklikleriniz kutulara dedi. Yalnız kutuları hemen gösteriyorum size. Çok acayip. Bak abi şöyle göstereyim sana. Ne hazırlamışlar. Kaskların güzelliğine bakar mısın? İnanılmaz. Benimki nerede? Dur bakayım. Bakar mısın şunun güzelliğine? Bak. Hediyeleri aldık ya, hala inanamıyorum bu arada. Hakikaten çok güzel ya. Şuna bak. Üzerinde Berberoğlu Mehmet, Forza Motorsport. Şunun güzelliğine bak. Kutunun içine ne var ona da bakacağız şimdi. Hepimiz böyle odaya doluştuk. Ondan sonra briefing verecekler herhalde. Neler yapacağımızı anlatacaklar. Şu kutuyu bir açayım. Hatta durun beraber açalım ya. Çok iyi ya. Açıyorum. Vay vay vay. Eldiven. Bu da güzel. Ondan sonra bu ne? Wristband. Okey. Burada ne var? Kaskın malzemeleri. Bu da vay vay vay. Dur bakayım. Çok iyi ya. Vay be. Dur bakalım şunları bir deneyeyim. Görüşürüz.
House okay? Are the kids okay? Are the pets all right? Does my boss know I'm here? All these things are going to go through your mind. So once you get on the road course, make sure it's not even on vibrate, because I promise you it'll distract you.
Şimdi briefingi verdiler. İşte bol bol su için 40 derece olacak. Şimdi bizi hepimizi 3 gruba ayırdılar. Önce simülasyon var. Ondan sonra pistte şurada gördüğünüz kukalarla, Cadillac'larla bir sürüş var. Ondan sonra bir de Corvette'lerle önden onlar, arkadan siz yapıştırıyorsunuz. İçeriği gösteriyorum şimdi. Bak burası simülatör kısmı. Farklı farklı simülatörler var. Oyunu burada oynuyorsunuz. Oyundaki bütün arabalar açık şu anda. Ben önce buradan başlayacağım. Çünkü bu ilk başlayanlar içinmiş biliyorsunuz. Çok fazla gaming tecrübem olmadığı için. Burada kumandalarla başlarız. Ondan sonra böyle ve devam edeceğiz. Bana göre işin esas kısmı pistte. Ama bu da iyi. Bakalım yani. Şimdi simülatör işini bitirdik. Abi bir saniye. Şu Amerikan arabalarına bayılıyorum ya. Bak Tahoe'ya bak. Şunun güzelliğine bak. Bir de uzun versiyonu bu. Çok güzel ya. Bayılıyorum. Amerikan arabası çok iyi. Bir de şunu kes. Nefis. Abi Amerika dedim mi kamyonet alacaksın ya. Bir de bu dizel ha. Acayip makine. Corvette'i gördüm. Bir de Corvette'e bakalım. Ben bu Corvette'lere bayılıyorum ya. Bilmiyorum yani bana göre hakikaten Ferrari alacağıma 3'te 1 fiyatına bunu alırım. Gerçekten diyorum. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Yani beni saldırmayın şimdi ama çok güzel araba. Bak ortadan motorlu. Bence C8'de herifler işi çözdü yani. Gel.
Şöyle bakalım. Renk de efsane olmuş. Bayıldım ya. Şimdi biraz sonra bununla piste çıkacağız zaten. Ama şimdi oraya gidiyoruz. Cadillac'larla kukaların arasında bir şeyler yapacağız. Gidince bakarız ona. Evet arkadaşlar, şimdi bu CT4V'lerle Blackwing ama bunlar. Acayip makineler. Gel hemen 2 dakika bakalım. Bununla şu kukaların arasından geçeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Onu zaten anlatacak oradaki hocalar. CT4V Blackwing'ler çok iyi.
Ready to drive?
Bak şimdi bunda 3.6 litre çift turbo V6 var. Tam tamına 475 beygir bu makineler ya. Uf, şuna bak. Hayvan gibi bir karbon fiber arka kanat var. Egzozlar, dörtlü egzoz çıkışı var. Sesi çok iyi diyorlar. Daha bilmiyorum. Duyacağız şimdi. İçine bakalım. İçi de güzel ha. Koltuklar falan bayağı hoş. Baba kendini tanıtıyor. Ben bir oraya gideyim. Anlattı.
Come on over here.
2 tur atacaksınız falan dedi.
We're going to show you the car and talk about
Arabayı anlatayım diyor. Bir de yarışmış ha. Dur bakalım kaçıncı olacağız. Abi yarış deyince strese giriyorum ya.
when each one of you enters the question.
Şimdi baba gösterdi neler yapacağınızı.
All right.
Yani onların arasından gideceğiz ama dur bakalım.
So let's get you folks over here. We're gonna get some people.
Boyunluk da takıyorsun.
Now, how these work, you're gonna wear it like a backpack.
Boyun koruması.
So you kind of put your arm up through, arm up through, slip it over top, buckle it up in the front, and there you go.
Ha. İlk gitmem ya.
Let's get you in. Yeah, go ahead and you got.
İlk gitmem. Kesin ilk gitmem yani. Dayıyı görelim bakalım.
Let's go ahead and put your helmet on. Come on over here.
Hadi dayı.
I'll adjust that for you.
Çık da görelim. Arkadaşlar kaçış yok yani.
All right, you can head on up to the start line.
Gireceğiz. Heyecan var. Komik gözüküyorum. I'm funny. Şimdi gidelim bakalım ne olacak. Baba güzel gidiyor ha. Gayet iyiydi bence. Okay.
Sharp right. Lots of acceleration here. And then hard brake, sharp right. Into another sharp right. Lots of acceleration into a sharp left. Uh-oh. Cone down.
Uh-oh.
It's all right. Keep going. It's okay. Keep going. Sharp right. There you go. Little kink right into a sweeper left for the stop box. Sharp left here. Into a stop box. Come to a stop. Nice. Go ahead and clear out. Head back to the start line. All right.
Okay.
All right. You are good to go.
Good. Accelerate. A little more brake this time through this corner. There you go. Accelerate. Go. Into the stop box. All right, go ahead and come to stop. Nice. Good job.
Rookie mistake.
Yay. You did a great job.
Evet arkadaşlar. Bir acemice bir hata yaptık orada. Ondan sonra neyse sayılmaz ama ikinci de bence çok iyiydi. Yani benim skorumun iyi olacağını düşünüyorum bu grupta. Bakalım göreceğiz. Reels çekeyim derken diğer organizasyonu kaçırıyordum. Hala zamanlar belli değil bu arada. En son şey yapacaklarmış. Geliyorum. Dur bakayım. Aynen oradayız. Bak bizim grup orada. Neyse bir şey kaçırmadık diye umut ediyorum. Bakalım. Evet şimdi geldik. Bak Corvette'ler burada. Böyle dizilmiş durumda. Bunlarla piste çıkacağız. Pistte zaman yok, yarış yok. Sadece yapıştırıp sıkıyorsun, devam ediyorsun. Ama bunların bir Z06 olmasını isterdim açıkçası ya. Makinaları kes ya. Oğlum bunu hep yapıyorum. Demin Reels çekerken Cadillac'ın anahtarını cebime alıp buraya gelmişim. Bir kere de bunu ben Dubai'de yapmıştım ya. SLS çekerken anahtarı cebimde unutmuştum. Dur şunu götüreyim, herifler fark etmeden. İnşallah fark etmezler. Bakalım sesim geliyor mu ama şimdi kaskı taktık. Şu korumalıkları da taktık. Herkese bunları takıyorlar. Bak orada. Herkese hazırlıyorlar. Ondan sonra piste çıkacağız. Her şeyi ayarladık. Bakalım neler olacak. Ya bütün sürüş modları açık. Bir gaz vereyim mi ya? Oh. Çok iyi ya. Dikiz aynası da çok iyi. Kamera olması çok hoşuma gidiyor. Normal. Kameraya aldık. Tam bir bilgisayar oyunu ya. Bu arada şu Corvette'lerin bu olayını çok seviyorum. Yani şu ön gövdenin bana doğru dönük olması.
A minute and
Camlarınız kalkmış olsun diyor. Kemerinizi bağlamış olun diyor. Anlatıyor da anlatıyor. Yol boyunca anlatacak. Ben çok konuşamayabilirim. Onu diyordum, bu Corvette'lerin şu içi benim çok hoşuma gidiyor. Düğmeleri buraya koymaları. Ondan sonra bütün bu öndeki göğüsün bana doğru olması falan çok güzel. Yapmazsam olmaz abi. Yapmak durumundayım yani. Evet, gidiyoruz. Artık fazla konuşmayacağım. Bakacağız duruma.
in front of you.
Anlatıyor. Önünde diyor işte ikiye dönüşüyor falan.
Go.
Tam Amerikalı işi abi. Tam Amerikalı işi. Aptala anlatır gibi anlatıyorlar.
The whole race.
Maviden başta turuncuya Apex'e vur diyor. Onlardan bahsediyor. 2 numarada da frene otur diyor. Bu arada araba da kayıt alıyor.
Too much.
Second, up to third, up to fourth. Remember, number 2 braking, hard braking. Number 2 hard. Good, right side here, minute. Eyes left. Good, right side. Eyes left here. Light drag of the brake. Light braking, light braking, light braking. Eyes up. Number 2 braking. Number 2, third gear. Good, fourth gear, top of the hill on the left. Eyes towards the second hill here, where I am. Full throttle, guys. Number 2, eyes right, look to 16. One braking zone, braking, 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 more braking. Good. Eyes left here. Good. We're going to go left side, left side. Let's go on by, left side. Come on by. Number 2 braking. Good. Blue cone right side. Eyes left. Good. Right side, right side. Eyes up, eyes left. Light drag, light drag of the brake. Full throttle. Number 2. Slow hands. Slow hands, eyes up. Good. Now left side. Number 2. Third gear, brake, downshift. Eyes right, top of the hill. Apex left, apex right, apex left. Full throttle. Number 2, eyes to the turn in, eyes up for lead car.
Brake, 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 brake.
Çıktık dışarı. Sıç. Hafif bir gaza geldim pistin içinde. Onun zaten şeyi var, kaydı var. Pist dışına çıktım. Olabilir. Yani çünkü fazla gaza geldim yani. Arabaya baktılar, araba ne durumda diye. Araba gayet okeymiş. Her şeyine baktı, altına üstüne kaldırdılar hatta bir yerde. İyi, sıkıntı yok yani. Güzel abi, niye geliyoruz zaten? Bunları yapmak için geldik. İyiydi ama. Şimdi esas hikaye belli oldu. Arkamdan gelen araba beni bayağı bir strese sokuyordu. Şimdi o şeyde görünce. Adam Japon yarışçı çıktı. Şurada hatta gidiyor orada. Ondan sonra Pikar 3 YouTube'unu da buraya koyuyorum. Herif dedi ki ben yarışçıyım abi, o yüzden sana sürekli baskı kuruyorum falan filan dedi. Herifin bize baskısına geldik, anasını satayım. Stres sevmiyorum stresi. Yeah, Pikar 3. Okay. Subscribe. Ona da üye olun mutlaka. Güzeldi yani. Evet arkadaşlar, sonuna geldik ziyaretimizin, Vegas ziyaretimizin. Şurada Corvette E-Ray'i gördüm. Hemen size onu göstereceğim. Çünkü Corvette'in şu güne kadar ürettiği en hızlı araba. 655 beygir elektrik motoru var. Dur hemen size gösteriyorum. Şuradan hızlıca. Bak abi, bu Corvette E-Ray. Şöyle hızlıca bunu da görmeden geçmeyelim. 655 beygir arkada motor var. Önde de elektrik motoru var. Çok yakışıklı, çok güzel makine ya. Bunun da inşallah bir gün videosunu, uzun videosunu çekeceğiz. Buraya E-Ray yazmış. Çok merak ediyorum. 0 %2,5 saniye. Hemen bir de içini göstereyim size. Çünkü otobüs kalkıyor da. Son dakika işi yani. İçinde çok fazla bir şey değişmemiş. Koltuklar falan çok güzel. Müthiş ya. Evet arkadaşlar, hatam olduysa affola. Değişikti. Pist dışına çıktık. Neler neler yaptık. Umarım beğenirsiniz. Tek başıma çekmeye çalıştım. Seviyorum sizi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.